Kısmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilen anlamlarından biriyle kullanılmamıştır? Gözü biraz kapamak, sesi azaltmak, alçaltmak, sıkıştırmak. A. Gürültüden ürken köpek kuyruğunu bacaklarının arasına kısıp geri geri yürüdü. Yani baktığımız zaman sıkıştırmak anlamında kullanılmıştır. A'yı eleyebiliriz. B. Komşular rahatsız olmasın diye müziğin sesini kıstık. Sesi azaltmak anlamında kullanılmıştır. B'yi eleyebiliriz. C. İki odalı bir ev alabilmek için yıllardır yediğimizden içtiğimizden kısıyoruz. Yani yediğimizi içtiğimizi azaltıyoruz anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla verilen anlamlardan biriyle kullanılmamıştır. D. Gözlerini kısıp uzaklara daldığı zamanlar aklından kim bilir neler geçiyordu. Yani gözü biraz kapamak anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. İki ya da daha fazla sözcükten meydana gelen ve sözcüklerin öz anlamları dışında bir anlam ifade eden söz gruplarına deyim denir. Deyimler birkaç cümleyle anlatabileceğimiz konuları birkaç sözcükle ifade ederek anlatım kolaylığı sağlar. Bu metinde söz edilen deyimlerden hangisinin açıklaması yanlış verilmiştir? A. Bağrı yanmak. Örneğin üzüntü çekmeyi, çok acı duymayı anlatırken bağrı yanmak deyimini kullanırız. Doğru kullanılmış. Daha önce düşünülmeyen bir şeyi birden yapmaya karar vermeyi anlatırken aklını esmek deyimini kullanırız. Doğru. Gelebilecek her türlü zararı ve tehlikeyi önceden kabul etmeyi anlatırken göze almak deyimini kullanırız. Doğru. İşi düzelteyim derken büsbütün bozmayı anlatırken turnayı gözünden vurmak deyimini kullanmayız. Kaş yaparken göz çıkarmak deyimini kullanırız. Çünkü turnayı gözünden vurmak bir işi olduğundan daha fazla, daha iyi bir şekilde yapmak anlamında kullanılır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? A. Kimimiz ya da B. Herkes çünkü, C. Sadece ancak, D. Bazıları için. Aslında hepimiz odaklanma becerisine sahibiz. Kimimiz uzun süre odaklanmış bir biçimde çalışabilirken kimimiz çok daha kısa bir sürede odaklanmayı sürdürebilir. Evet, ikinci sözcüğümüz yine kimimizle devam ettiği için boşluğumuza kimimizin gelmesi daha doğru olacaktır. Dikkatimizi kaybettiğimiz durumlarda ilgilenmemiz gereken konuyla ilgilenmeyebilir ya da kendimizi dalgınlık içerisinde başka bir şey düşünürken bulabiliriz. Ya da bağlacı getirmemiz daha uygun olacaktır. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur.
Afrika'da yaşayan kara balıkçıl daha çok büyük balıklarla ve böceklerle besleniyor. Bu kuş avlanmak için su üzerinde kanatlarını bir şemsiye gibi açıyor. Sonra da kanatlarıyla başını ve vücudunu çevreliyor. Böylece güneş ışığını kestiğinden suyun daha iyi görünüyor. Daha da önemlisi küçük balıklar onun yaptığı bu gölgelik alana toplaşıyor ve o da kolayca avlanıyor. Bu metinle ilgili bir. Koşul sonuç cümlesine yer verilmiştir. iki. Karşılaştırma yapılmıştır. üç. Amaç sonuç cümlesi kullanılmıştır yargılarından hangileri doğrudur? Baktığımız zaman kuş avlamak için bu üzerinde kanatlarını bir şemsiye gibi açıyor ifadesinde avlanmak için amaç sonuç ifadesidir. Dolayısıyla üçüncü önermemize ulaşırız. Afrika'da yaşayan kara balıkçıl daha küçük balıklarla ve böceklerle besleniyor. Buradaki daha ifadesi karşılaştırma anlamına gelen bir ifadedir. Bu yüzden karşılaştırma yaptığını da çıkarabiliriz. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç olur. Çünkü koşul sonuç cümlesine yer verilmemiştir. Numaralanmış cümleler işlem basamaklarına göre dizilirse sıralama nasıl olur? bir. Kaseleri masadan kaldırmadan kaselerin yerlerini rastgele bir biçimde değiştirin. iki. Bu oyun için birebir aynı üç kase ve küçük bir top ya da bilye gerekir. üç. Kaselerin birini topun üzerine kapatın. dört. Diğer kaseleri de ters çevirerek bu kasenin yanına yerleştirin. beş. Yer değiştirmeniz bitince diğer oyunculardan topun hangi kasenin altında olduğunu bulmalarını isteyin. İlk olarak ikinci cümleyle başlayabiliriz. Bu oyun için birebir aynı üç kase ve küçük bir top ya da bilye gerekir. Daha sonrasında kaseden bahsettiği için kaselerin birini topun üzerine kapatın şeklinde ilerleyelim. Daha sonrasında diğer kaseleri de ters çevirerek bu kasenin yanına yerleştirin. Çünkü kaselerin birini topun üzerine kapattık. Diğer kaseleri de ters çevirerek bu kasenin yanına yerleştirin şeklinde devam edebiliriz. Daha sonra kaseleri masadan kaldırmadan kaselerin yerlerini rastgele bir biçimde değiştirin. Yer değiştirmeyle devam etmemiz gerekecek. Çünkü diğer cümlemizde yerlerini rastgele bir biçimde değiştirin demiştik. Beşinci cümlemiz yer değiştirmeniz bitince diğer oyunculardan topun hangi kasenin altında olduğunu bulmalarını isteyin şeklinde devam edebiliriz. Dolayısıyla iki, üç, dört, bir ve beş şeklinde sıralamış olacağız. Cevabımız C şıkkı olur.
Hayatta iyi imkanlara sahip olmak isteyenler onların bedelini de ödemelidir. Çalışıp çabalamayan kişi içinde bulunduğu güç durumdan kurtulamaz. Ülkemizde veya dünyadaki başarılı, zengin insanlara bakarsak hepsinin geçmişlerinde yoğun bir emek ve fedakarlık görebiliriz. Özverili bir şekilde çalışmayan kişi başarıyı da zenginliği de elde edemez. Boş uğraşlarla vakit harcamak, gelecek için gayret göstermemek insanın kendine yapacağı en büyük kötülüktür. Bu metinde anlatılanları en iyi ifade eden atasözü aşağıdakilerden hangisidir? A. Yol bilen kervana katılmaz. B. Yazın başı pişenin kışın aşı pişer. C. Bin bilsen de bir bilene danış. D. Dibi görünmeyen tastan su içme. Evet, metnimizde eğer zor şartlara göğüs gererek emek ve çaba gösterilirse mükafatın ileride alınacağını ifade edeceğinden cevabımız B şıkkı olur. Çünkü yazın başı pişenin kışın aşı pişer bu anlama gelmektedir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Rüya, uyku sırasında yaşanan görsel imgeler, sesler ve diğer bedensel duyumlara eşlik eden duygu ve düşüncelerden oluşur. Rüyada karşılaşılan durumlar ve olaylar sıklıkla olağan dışıdır. Akıp giden rüya yaşantısının çok az bir bölümü anımsanabilir ki bunlar kişiyi duygusal olarak etkileyen kısımlardır. Akıllı rüyada ise kişi kendisinin rüya gördüğünün farkındadır. Bazı kişiler bunu rüya içinde rüya görmek olarak yaşayabilirler. Bazen rüyada gördüğü çevreyi, nesneleri ya da kişileri ve olayların akışını değiştirmek gibi rüyanın çeşitli yönlerine müdahale etmek olasıdır. Kişi rüyada olduğunu bilir, buna karşın rüya yaşantısına devam eder. Bu tür rüyalar daha çok uyanmaya yakın dönemlerde görülür ve daha iyi anımsanır. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Rüyada karşılanan durumlar çoğunlukla olağan dışıdır. Baktığımız zaman evet, rüyada karşılaşılan durumlar ve olaylar sıklıkla olağan dışıdır ifadesi A'ya ulaşabildiğimizi göstermektedir. B. İnsanlar duygusal olarak etkilendikleri rüyaların tamamını hatırlayabilirler. Kişi bazen rüyada olduğunu bilir, buna karşın rüya yaşantısına devam eder. Bu tür rüyalar daha çok uyanmaya yakın dönemlerde görülür ve daha iyi anımsanır demiş. Ancak rüyaların tamamını hatırlayabildiğimizden bahsetmemiş. Dolayısıyla B'ye ulaşamayız. C. Akıllı rüya olarak adlandırılan rüyalarda kişi rüyada olduğunun bilincindedir. Evet, akıllı rüyada kişi kendisinin rüya gördüğünün farkındadır ifadesi C'yi ulaşabilir kılmaktadır. D. Bazen insanlar rüyalarda gerçekleşen durumlara müdahale ederek rüyanın akışını değiştirebilirler. Evet. Bazen rüyada gördüğü çevreyi, nesneleri ya da kişileri, olayların akışını değiştirmek mümkündür. Dolayısıyla D'ye de ulaşabiliriz. Cevabımız B şıkkı olur.
Aşağıda Türk halı ve kilimlerindeki bazı motifler tanıtılmıştır. Eli belinde kuş, koç boynuzlu, kartal, bereket, hayat ağacı. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisinin Türk dokumalarından biri olduğu söylenemez? B'deki dokumaya baktığımız zaman bereket ile eşleştirebiliriz. C'ye baktığımızda motiflerimizi koç boynuzu olarak gösterebiliriz. C'ye koç boynuzu diyelim. D'ye baktığımız zaman yine aynı şekilde koç boynuzu diyebiliriz. Ancak A şıkkında herhangi bir motife rastlamadığımız için cevabımız A şıkkı olur. Bu diyalogta boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doktor, ben bunu önermiyorum çünkü yapmasını çok zor buluyorum. Hiç kimse saat on dokuzdan önce yemeğini bitiremez. Diyet yapmak isteyenlerin büyük bir sıkıntısı var. Yalnız kalıyorlar. Arkadaşları yemeğe çıkıyor, onlar gidemiyor. Akşam arkadaşlarınızla beraber yemek yiyeceksiniz. yirmi ikiden önce bitirin. En az iki saat bekleyip uyuyun. Evet, D şıkkına baktığımız zaman akşam on dokuzdan sonra yemek yeme derler. Ama işten on sekize çıkan biri için mümkün değil. Nasıl yapacağız? Daha sonrasında hiç kimse saat on dokuzdan önce yemeğini bitiremez şeklinde devam etmiş doktor ve daha sonrasında diyet yapmak isteyenler için nasıl bir öneride bulunduğunu da yazmış. Çünkü nasıl yapacağı şeklinde bir öneri istiyor gazeteci. Dolayısıyla birinci cümlemiz için gayet uygun olabilir. İkinci cümlemiz için doktor, hayır, yapmanız gereken basit. En sevdiğiniz yemekleri seçin. Hangileri sağlıklıysa onları yiyin. Genelde insanlar tam tersini yapıyor. En sağlıklı yemeklerden en az nefret ettiklerini yiyor. Bu çok sıkıcı. Sağlıklı beslenmek sizce bir irade meselesi mi? Burada zaten evet ya da hayır şeklinde cevaplanabilecek bir soru olduğu için gazetecinin direkt cevabı hayır olmuş. Dolayısıyla D şıkkı boş bırakılan yerlere getirilmesi gereken cümlelerdir. Cevabımız D olur. Bu görselden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Türkiye'nin doğu kesimlerinde yıllık ortalama sıcaklığı sekiz derecenin altında olan yerler bulunmaktadır. sekiz dereceye baktığımız zaman mavi ile gösterilmiş sekiz derecenin altı. Baktığımız zaman doğu şehirleri sekiz derecenin altına düşmüş olabilir. Bu yüzden A'ya ulaşırız. B. Sadece denize kıyısı olan bölgelerde yıllık ortalama sıcaklık on altı derecenin üstündedir. on altı derece kırmızı ile gösterilmiş. Baktığımız zaman Gaziantep denize kıyısı olmamasına rağmen kırmızı ile gösterilmiş. Yani on altı derecenin üstündedir. Sadece denize kıyısı olan bölgelerde yıllık ortalama sıcaklık on altı derecenin üstündedir ifadesi yanlıştır. C. Karadeniz kıyılarının yıllık ortalama sıcaklığı on iki on altı derece arasındadır. Baktığımız zaman on iki on altı derece sarı ve turuncu ile gösterilmiş. Karadeniz'e baktığımız zaman görüyoruz ki genellikle Karadeniz kıyısı sarı ve turuncu olarak görünmektedir. Bu yüzden C'ye de ulaşabiliriz. D. Türkiye'nin batı kesimlerinde yıllık ortalama sıcaklık iç bölgelere göre daha yüksektir. Baktığımız zaman Türkiye'nin batı kesimlerinde genellikle kırmızı ve turuncu olarak görünüyor. Ancak iç kesimlerinde daha çok sarı ile gösterilmiş. Bu da batı kısımlarının daha çok on altı on iki derece arası olduğunu, iç kesimlerin ise sekiz on iki derece arası olduğunu gösteriyoruz. Bu yüzden D'ye de ulaşabiliriz. Cevabımız B olur. Bu görselden yargılarından hangilerine ulaşılamaz? bir. iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin on sekizin Haziran ve Temmuz aylarında işsizlik oranları birbirine çok yakındır. Baktığımız zaman iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz mavi, kırmızı ve yeşil ile gösterilmiş. Haziran ve Temmuz aylarına baktığımızda on virgül iki ile birbirine çok yakın olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla birinci önermemize ulaşabiliriz. iki. Son dört yılın grafiğine bakıldığında bahar aylarında işsizlik oranlarında genel bir düşüş gözlemlenmektedir. Mavi, kırmızı, yeşil ve sarı, yani dört yıla baktığımız zaman bahar aylarında Mart, Nisan, Mayıs'a baktığımız zaman genel bir düşüş gözlemlenmektedir. Dolayısıyla ikinci önermemize de ulaşıyoruz. üç. Son on yılda işsizlik oranlarında sürekli düşüş gözlemlenmektedir. Son on yılın grafiği şu şekilde verilmiş. Ancak iki bin altı yılında dokuz virgül sıfır iken iki bin yedide dokuz virgül ikiye artış yaşanmış. Ancak daha sonra iki bin on ikide sekiz virgül dörde veya dokuz virgül sıfıra tekrar bir düşüş yaşanmıştır. Artışlar ve düşüşler yaşandığı için sadece bir düşüş gözlemlenmektedir diyemeyiz. üçe ulaşamadık. dört. iki bin altı yılından iki bin dokuza kadar işsizlik oranları her yıl aynı miktarda artmıştır.
Baktığımız zaman iki bin altı iki bin dokuza kadar aynı oranda bir artış yaşanmamış. Dolayısıyla dörde de ulaşamıyoruz. Bu yüzden cevabımız üç ve dört olacaktır. D şıkkı. Ulaşım aracı olarak kullanılan, havada yönlenmesini sağlayan dümenleri ve balonun altında yolcu kabini bulunan bir tür motorlu hava gemisidir. Bu güdümlü balonlar ilk zamanlar hidrojen ile dolu olmasına karşın bin dokuz yüz otuz yedide Hindenburg faciası üzerine hidrojen yerine helyum kullanılmaya başlanmıştır. Başarılı olmuş ilk uçuş Fransız mühendis Henry Giffard tarafından yirmi dört Kasım bin sekiz yüz elli iki yılında gerçekleştirilmiştir. Giffard, yüz altmış kilogram ağırlığındaki buhar makinesini kırk üç metre uzunluğunda ve on iki metre çapındaki hidrojenle dolu bir torbanın altına takarak Paris'ten havalanıp otuz kilometre uzaklıktaki Trappes'e uçarak gerçekleştirilmiştir. Bugün dünyanın birçok ülkesinde bu araçlar alternatif etkin bir reklam mecrası olarak kullanılmaktadır. Bu metinde tanıtılan ulaşım aracı aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız zaman güdümlü bir balon olarak gösterilen görselimiz A şıkkı olacaktır. Cevabımız A. Şair hayatının büyük bölümünü sevdiklerinden, ailesinden, vatanından ayrı geçirmiş, yaşadığı duygular şiirlerinde yansımıştır. Buna göre aşağıdaki dizelerden hangisi söz edilen şaire ait olabilir? A. Kalbimde maziden bugün izler var. Her siyah saatim bu izle erir. Ruhumu geçmişin hicranı sarar. B. Bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlere yandığının resmidir. C. Kapımı çalıp durma ölüm, açmam, ben ölecek adam değilim. D. Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Evet, baktığımız zaman şair hayatının büyük bölümünü sevdiklerinden, ailesinden ve vatanından ayrı geçirmiş. Yani bir özlem duygusu yaşamaktadır. B'ye baktığımız zaman burada bir sevgi görüyoruz. Aynı şekilde D şıkkında da yine bir aşk, sevgi söz konusu. C'de ise ölüm temalı bir şiir vardır. Ancak A şıkkında maziye, geçmişe duyulan bir özlem söz konusu olduğu için cevabımız A şıkkı olur. Hayatı boyunca çalışmasına hiç gerek olmadığını söyleyen şık bir amca vardı. Günün çoğunu hiçbir şey yapmadan Nişantaşı'ndaki apartman dairesinin penceresinden sokaktan geçenleri seyrederek geçirir. Paris'ten aldığı en şık kıyafetlerini öğleden sonra ağır ağır giyer, karşıki otelin lobisinde oturmaya giderdi. Bu metinle ilgili bir. Zarf fiil kullanılmıştır. iki. Birden fazla isim fiile yer verilmiştir. üç. Sıfat fiil yoktur yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım.
Olmadığını sözcüğünde dık sıfat fiili kullanan bir sözcüğümüz vardır. Aynı şekilde söyleyen bir sıfat fiildir. Yine geçenleri bir sıfat fiildir. Aldığı sözcüğünde yine dık sıfat fiil eki kullanmıştır. Dolayısıyla sıfat fiil yoktur ifadesi yanlıştır. Zarf fiil kullanılmıştır. Hiçbir şey yapmadan, madan bir zarf fiildir. Seyrederek, erek zarf fiil ekini alarak zarf fiil olmuştur. Dolayısıyla zarf fiil kullanılmıştır ifadesi doğrudur. Birden fazla isim fiile yer verilmiştir. Çalışmasına mema isim fiil ekini alarak isim fiil olmuştur. Aynı şekilde oturmaya sözcüğünde yine isim fiil bulunmaktadır. Dolayısıyla birden fazla isim fiile yer verilmiştir ifadesi doğrudur. Bu durumda bir ve ikinci yargılarımız doğru olur. Cevabımız B şıkkı. Yapma, etme bildiren fiiller geçişli fiillerdir. Bu fiiller belirtili nesne ya da belirtisiz nesne alabildiklerinden geçişli fiillere sorulan neyi, kimi, ne, kim sorularına cevap alınır. Buna göre bir. O zamanlar ilkokul üçüncü sınıftaydım. iki. Orman haftası nedeniyle öğretmenim şiir yazmamızı istedi. üç. Okulda açılan bir şiir yarışmasına herkes şiir gönderecekti. dört. Benim yazdığım şiirin yarışmada ikinciliğe layık görülmesi hayatımda bir dönüm noktası oldu. Metninde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede çatı özelliği aranmaz. Biliyoruz ki isim soylu fiilleri olan, yüklemleri olan cümlelerde çatı özelliği aranmaz. O zamanlar ilkokul üçüncü sınıftaydım. İlkokul üçüncü sınıftaydım. Yüklemimiz ve bir isim olduğu için çatı özelliği aranmaz. Doğrudur. B. İkinci cümle nesnesine göre geçişlidir. Orman haftası nedeniyle öğretmenim şiir yazmamızı istedi. İstedi yüklemimiz neyi, kimi sorusuna cevap verebildiği için nesne alabilir. Dolayısıyla nesnesine göre geçişlidir. Doğru. C. Üçüncü cümle geçişsizdir. Okulda açılan bir şiir yarışmasına herkes şiir gönderecekti. Gönderecekti yüklemimiz neyi gönderecekti, kimi gönderecekti sorularına cevap verebileceği için üçüncü cümlemizin geçişli olması gerekir. C yanlıştır. D. Dördüncü cümle etken çatılıdır. Benim yazdığım şiirin yarışmada ikinciliğe layık görülmesi hayatımda bir dönüm noktası oldu. Dönüm noktası olmak bir yüklemimiz. Dönüm noktası olan nedir? Benim yazdığım şiirin yarışmada ikinciliğe layık görülmesi öznedir. Özne alabilen Cümlelerimiz etken çatılı olur. Dolayısıyla doğru bir ifadedir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Abartma bir niteliği olduğundan çok üstün veya aşağı gösterme sanatıdır. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde abartmaya yer verilmiştir? A. Bu akşam sonbahar ne kadar serin. Geceyi hasretle bekliyor zaman. Üstünde hasretle leylekler uçan beyaz perdeleri indirmeyin. Evet, zamanın geceyi hasretle bekliyor olması insana ait bir özelliğin insan dışı bir varlığa yüklenme sanatıdır. Yani kişileştirme vardır, abartma yoktur. A'yı eleyebiliriz. B. Gök mavi mavi gülümsüyordu. Yeşil yeşil dallar arasında. Altın sesi birden sordu. Ne haber eski aşk yarasından? Evet, göğün gülümsemesi ve altın sesi şeklindeki ifadeler yine kişileştirme yapıldığını gösterir. B'yi de eleyelim. C. Mutluluğun gözü kördür, yalnızlık sağır. Ondandır biri tökezleyerek yürür, öbürü uykusunda bile bağırır. Yine aynı şekilde mutluluğun gözü ve yalnızlığın sağır olması kişiye ait bir özellik olduğu için yine kişileştirme söz konusudur. D. Bir at çekin benim altıma, her gece gideyim aya kadar, yükleyip yükleyip getireyim, sevinç ışık var. Evet, bir at çekerek aya kadar gidemeyeceğimiz bir durum olduğu için bir niteliği olduğundan üstün göstermiş. Dolayısıyla abartma sanatı yapılmıştır. Cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? A. Yaş geliştikçe yabancı dil öğrenmek zorlaşıyor. B. Akıllı telefonlar hayatımızı kolaylaştıran ürünlerdir. C. Eserleriyle çığır açan şairlerle ilgili bir belgesel yapmayı düşünüyoruz. D. Çıktığı mavi yolculuğun yaşamını nasıl değiştirdiğini heyecanla anlatıyordu. A'ya baktığımız zaman yaş geliştikçe demiş ancak yaş geçtikçe şeklinde düzeltmemiz gerekir. Yaş ilerledikçe veya yaş geçtikçe şeklinde olmalıydı. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Altı öğrenci yukarıdaki şemada gösterildiği gibi el ele tutuşarak bir çember oluşturmuş ve tekerleme söylemeye başlamıştır. Bu oyunla ilgili bilinenler şunlardır. Oyunda üç tekerleme söylenecektir. İlk tekerleme bittiğinde Meryem ile Arzu ve Seda ile Çiğdem yer değiştirecektir. Evet, Meryem ile Arzu'yu yer değiştirelim. Arzu burada olsun. Meryem de burada. Daha sonra Seda ile Çiğdem yer değiştirecek. Seda ve Çiğdem yer değiştirdi. İkinci tekerleme bittiğinde Özlem ile Burcu yer değiştirecektir. Evet, Burcu ve Özlem'i yer değiştirdik. Üçüncü tekerleme bittiğinde ise Seda ile Arzu yer değiştirecektir. Tekrar Seda ve Arzu'nun yerini değiştirelim. Arzu burada, Seda burada olacaktır.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi üçüncü tekerlemenin sonucunda Burcu'nun karşısında yer alır? Baktığımız zaman Burcu'nun karşısında Arzu yer almaktadır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Bu metinde numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bana rastladığına memnun görünüyorlardı. Rastladığına şeklinde olacaktı. T sesi yazılmamış. Dolayısıyla bir de yazım yanlışı vardır. Belki eriştiği mertebeleri gösterebildiğine veya benim halimi düşünüp benim gibi olmadığına seviniyordu. Nedense hayatta bir müddet beraber yürüdüğümüz insanların başına bir felaket geldiğini, herhangi bir sıkıntıya düştüklerini görünce bu belaları kendi başımızdan savmış gibi ferahlık duyar ve o zavallılara sanki bize de gelebilecek belaları kendi üstlerine çektikleri için alaka ve merhamet göstermek isteriz. Baktığımız zaman üçüncü sözcüğümüzde bir sözcüğünün ayrı yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla üçte yazım yanlışı vardır. Dörde bakalım. D bağlaç olarak kullanıldığı için ayrı yazılmalıydı. D'de yazım yanlışı vardır. Ancak müddet sözcüğü doğru yazılmış. Cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda virgülün bazı görevleri verilmiştir. bir. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük ve sözcük gruplarının arasına konur. iki. Art arda sıralanan cümleleri birbirinden ayırmak için konur. üç. Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için konur. dört. Hitap ifadelerinden sonra konur. Gece yarısına doğru büyük bir şamatayla uyandılar. Hemen herkes pencereye ve hatta dışarıya üşüştü. Bunlar dört atlıydılar. Atlılardan biri terkisinden bir şey indirdi. Atların burnuna kadar sokulan Mümtaz bir genç kadının "Emmi, Allah senden razı olsun" diye mırıldandığını işitti. Hancının tuttuğu ışıkta kadının büyük siyah gözleri görünüyordu. Yeni gelenler demin odalara çay getiren hancı çırağının uzattığı testiden su içtiler. Bu metinde virgül numaralanmış görevlerinden hangileriyle kullanılmıştır? Baktığımız zaman emmi Allah senden razı olsun diye mırıldandığını işitti. Hitap sözcüklerinden sonra kullanılmıştır ifadesi vardır. Allah senden razı olsun alıntı sözcükler eğer tırnak içinde kullanılmıyorsa virgül kullanılabilir ancak buradaki görevlerinden biriyle kullanılmamıştır. Yeni gelenler demin odalara çay getiren hancı çırağının uzattığı testiden su içtiler. Evet, yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılmış ifadesi yine doğrudur. Ancak birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük ve sözcük gruplarının arasına konur ve art arda sıralanan cümleyi birbirinden ayırmak için konur ifadeleri bulunmamaktadır. Bu yüzden sadece üç ve dörde ulaşabiliriz. Cevabımız B şıkkı olur.